Bu yetersiz bir ifade değil mi?
Sessiz ol. Anahtar buzulun yanında bir sıcak çikolata fabrikası olmasının çevresel bir tehdit olduğunu biliyordum. Ne yazık ki bunun tartışıldığı belediye meclisi toplantısını kaçırdım.
Evet, habitatımı kaybettik bile. Bunu da kaybedemeyiz. Bunu durdurmalıyız.
Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Gelin.
Bu tilkileri takip edin.
Ah, sıçrayan kar tavşanları aşkına hayır. Anahtar buzulu değil. Bütün hayatımı seni korumaya çalışarak geçirdim. Neyse ki biz kar uzmanıyız, ha Cam?
Kylie.
Hadi buradan aşağı inelim.
Büyük dönen tütü. Bu kesinlikle bir trajedi.
Biliyorum. Bu gösterimizi tamamen yarıda kesiyor.
Doğru.
Olamaz, olamaz, olamaz. Pekala millet, hadi ayrılalım. Siz üçünüz çikolata fabrikasına gidin ve nasıl kapanacağını bulun.
Evet, tamam.
Biz de buzulu koruyabilecek miyiz bakalım.
Aha. Harika fikir.
Çok zekisin. Seni sevdim.
Teşekkür ederim. Ben de seni sevdim.
Ben de seni sevdim ve ben de zekiyim. Aa evet, sanırım bu benimle ilgili değil, değil mi? Selam çocuklar, nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor gibi görünüyor? Ah, sıkışmış.
Aa, şu düğmeyi denediniz mi? Düğmeleri severim. Maviler, yeşiller, küçükler, büyükler. Bazen düğmelerden biri eksiktir. O zaman başka bir düğmeyi bulup takarsın.
Aa, demek bunun içinmiş. Aa. Gelin çocuklar. Hadi buzulu kontrol edelim. Dikkatli olun. Aa, umarım her şey yolundadır. Oo. Bu korkunç. Benim duygularım da aynı. Çocuklar siz burada kalın. Ben hemen dönerim. Her şey yoluna girecek. Umarım.
Bu çok feci.
Baby! Neredeyse ödümü patlatıyordun. Beni yakalayamazsın. <laughs> Ve işte kartopu geliyor. Ha, yakaladım. <laughs> Hey! Tada! Aa, tam kalbinden. Beni vurdun Glacier. Düşüyorum. <laughs> Ne dünya ama. Şaka yaptım. <laughs> Ah. Ah. Uh-oh. Glacier! Endişelenme. Sadece sıkı tutun. Seni bulacağım. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum.
Aa, Pristina, şanssız şey. Aynı rüya mıydı? Aynını tekrar mı yaşadın? Daha 3 gün oldu hayatım. Ve onu bulacağına inanıyorum.
Biliyorum, bulacağım Sybil. Teşekkür ederim. Bunu hissediyorum. Biz kutup ayıları böyle şeyleri hissederiz. Buna tahmin etmek denir. İşaretleri izlemeye devam etmeliyim.
Bunun için mükemmel bir gün.
Bugün Karlı Vadi Gün Doğumu Festivali var. Ve bu geceki gün doğumunun öyle muhteşem olması bekleniyor ki tüm Everwhite bunun keyfini çıkarmak için buraya geliyor. Şimdiden herkesin sihirleri zirve yapmış durumda.
Güzel. Gün doğumunun inanılmaz bir şans getirmesi gerek. Bu isteyebileceğim en büyük işaret. Ve evim parçalandıktan sonra kalmama izin verdiğin için tekrar teşekkür ederim. Gerçek anlamda.
İstersen sonsuza kadar bizimle kalabilirsin. Ve Glacier'da. Flake, biraz dedektiflik yapıp Pristina'nın Glacier'ı aramasına yardım eder misin lütfen? Yanlış anlamadıysam bu evet demek.
<laughs> Peki tamam o zaman. Hadi başlayalım. Dostunu geri getir operasyonu başladı. Tamam, evet.
Soldan gidin dedi.
Açıkça.
Vay.
Olamaz.
Olamaz. Ah. Ah, nasıl da harika ve muhteşem.
Har muhteşem.
Öyle bir kelime var mı?
Artık var.
Muhteşem pırıltılı buzul. Bu sanat eseri de nedir? Ve bunu kim yarattı?
Bilmiyorum ama çok güzel ve antik. Sanırım ağlayabilirim.
<laughs> Ben de sana katılabilirim. Sence bunlar atalarımız olabilir mi? Antik Enchantimalslar ve onların dostları.
Onların olduğunu biliyorum. Bunu içimde bir yerde hissediyorum.
Saçları komikmiş.
Hey, bir dakika. Bu sembol benim madalyonumdakine benziyor.
Bekle, gerçekten mi?
Uuu.
Tamam, evet, sana inanıyorum. Prize tak arkadaşım, hadi yansın. Bingo!
Bingo! Vay canına! Bu inanılmaz.
Ne kolyeymiş ama ben de istiyorum. Biliyor musun? Belki de gerçekten sıcak çikolata fabrikasını anahtar buzulundan daha uzağa taşıma olasılığını düşünmeye başlama zamanım gelmiştir artık.
Öyle mi?
O kasırganın içindeki şey de neydi öyle? Kar canavarı mı?
Kar tavşanı olmadığı kesin.
Ya da kar tilkisi.
Ya da kar leoparı. Bence buradaki şey arkadaşlar tam bir gizem.
Ah, güzel. Sırada yok. Nihayet ısınacağız. Statta mı buz kesmiş? Tıpkı kalbim gibi.
Oh.
Aa.
Evet.